Saatte 300 kilometre çok yüksek bir hız. Ancak şu anda bundan daha da hızlı gidebilen kaç araba satın alabileceğinize şaşıracaksınız. Her üreticinin saatte 300 kilometreden fazla hız yapabilen en hızlı otomobillerinden bir liste hazırladım. Doğal emişli V12'lere sahip arabalar var. Çift turbolu V8'ler, elektrikli arabalar, hibritler, hatta sadece 3 silindirli bir motora sahip çılgın bir 4 koltuklu var. Size bu arabalar hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. İlk olarak Tesla Model S Plaid. Tesla bu aracın saatte 350 km hıza ulaşabileceğini söylüyor. Hatta Tesla konfigüratöründe bunun reklamını yapıyor ama bu arabadan alırsanız saatte 280 km hız sınırlayıcısı var. Bir diğer otomobil de Pagani Utopia. Bu yepyeni hiper otomobil 864 beygir gücünde çift turbolu bir V12'ye sahiptir ve tüm otomobil 1300 kilogramdan daha hafiftir. Bu nedenle saatte 300 kilometreden fazla hız yapacağına emin olabilirsiniz. Ne var ki Pagani resmi bir azami hız belirtmediği için bu listeye giremiyor. En azından henüz giremiyor. Bu yüzden listedeki saatte 300 kilometreden hız yapabilen ilk otomobil bir Lamborghini Aventador değil. Evet, Aventador Ultimate saatte 350 kilometreden hıza ulaşabilir. Ancak Lamborghini bu araçların sonuncusunu sattı ve bir daha üretmeyecek. Bu da şu anda satışta olan en hızlı Lamborghini'nin standart bir Huracan Evo olduğu anlamına geliyor. Bu otomobil 640 beygir gücünde doğal emişli 5.2 litrelik bir V10'a sahip ve 320 kilometreden fazla hız yapabiliyor. Yani Huracan Performante'den biraz daha hızlı. Bu araba saatte 320 km hıza ulaşıyor. Listenin devamında Dodge ve Maserati'nin en hızlı otomobilleri yer alıyor. Dodge'un en hızlı araçları Charger Hellcat Redeye Bad Boy ve Challenger Hellcat Redeye Bad Boy'dur. Bunlar 797 beygir gücü üreten süper şarjlı 6.2 litrelik V8'lerle geliyor ve her ikisi de saatte 330 km hıza ulaşabiliyor. Maserati'nin en hızlı otomobili de saatte 300 km hıza ulaşıyor. Ancak bu MC20 spor otomobil değil. Quattroporte Trofeo. Bu 580 beygir gücünde çift turbolu 3.8 litrelik bir V8'e sahiptir. Bu Dodge, Challenger ve Charger'dan 217 beygir gücü daha azdır. Ancak Maserati bu araçlarla aynı azami hıza sahiptir. Sanırım İtalyan beygir gücü Amerikan beygir gücünden biraz daha atletik. Bu araçlardan herhangi birine sahip olmak istiyorsanız elinizi çabuk tutsanız iyi olur. Dodge bu yıl Charger ve Challenger'ın üretimini durduracak ve Maserati'nin 2024'te Quattroporte Trofeo'yu satma planı yok. Yakında piyasadan kalkacak bir başka otomobil de Audi R8. Lamborghini Huracan ile aynı şasiyi temel alıyor. Ancak aslında aynı 5.2 litrelik V10 motorla daha az güç üretiyor. Performans versiyonları Huracan Evo'dan 20 beygir daha az olan 620 beygir güce sahip.
Buna rağmen R8 yine de daha hızlı. Audi Quattro 4 tekerlekten çekişli V10 performans kupesinin saatte 320 km hıza ulaşacağını söylüyor. Yani en hızlı Huracan'dan saatte 3 mil daha fazla. R8 aynı zamanda McLaren'ın en hızlı aracıyla aynı azami hıza sahip. Artık bir Senna veya bir Speedtail satın alamazsınız. İkisi de tükendi. Aynı şey sınırlı sayıda üretilen 765 LT Coupe ve Spider için de geçerli. McLaren 720S için de sipariş almayı durdurdu. GT hala satışta. Ancak bu arabanın hızı saatte 320 km. Bu durumda satın alabileceğiniz en hızlı McLaren yani Artura oluyor. Bu yeni hibrit 3 litrelik çift turbo V6 ve birleşik 680 beygir gücü üreten bir elektrik motoruna sahiptir ve saatte 320 km hız yapabilirsiniz. Audi R8 ve McLaren Artura bu kadar hıza ulaşabilen tek otomobiller değil. Ayrıca yeni Lucid Air Sapphire de var. Bu elektrik sedan Tesla Model S Plaid gibi 3 motora sahip ancak 1200 beygir gücünde bir süper aracı ezip geçiyor. Hepsinden iyisi azami hızında Tesla'daki gibi sınır yok ve aracın saatte 320 km yapabildiği söyleniyor. Sırada Bentley var. Devasa Flying Spur Speed 635 beygir gücü üreten 6 litrelik çift turbolu V12 motora sahip ve saatte 335 km hız yapabiliyor. Daha hafif olan Continental GT Speed aynı motorun 660 beygir gücünde bir versiyonuna sahip ve saatte 208 mil azami hız ile bir adım öne geçmeyi başarıyor. Bentley, hızı seven tek İngiliz otomobil üreticisi değil. Aston Martin DB11 AMR da saatte 335 km hıza ulaşıyor. Peki Aston Martin DBS Superleggera o daha hızlı değil mi? Superleggera DB11'in çift turbolu V12'sinin 725 beygir gücündeki versiyonu sayesinde saatte 340 km hıza ulaşıyor ama Aston Martin özel bir 770 Ultimate Edition ile bu otomobile veda etti. Ve tahmin edin ne oldu? Bu arabaların her biri çoktan satıldı. Son yılların en hızlı Ferrari'si saatte 340 kilometreden fazla hız yapabilen SP3 Daytona'dır. Ancak bu aracı da satın alamazsınız. Bu özel Ferrari daha piyasaya çıkmadan tükendi. Şaşırmadık. Ferrari 296 GTB ve GTS'in her ikisi de saatte 320 kilometreden fazla hız yapabiliyor. Ancak SF90 Stradale daha da hızlı. Bu araçta çift turbolu 4 litrelik V8 ve 3 elektrik motoru kullanılarak toplam 1000 beygir gücü üretiliyor ve saatte tam 340 km hıza ulaşabiliyor. Üstü açılabilir olarak da alabilirsiniz ve tavanı kapalı tuttuğunuz sürece tam olarak aynı hıza ulaşırsınız.
Sırada Ford GT var. Bu otomobil hafif şasisi ve 656 beygir gücündeki 3,5 litrelik çift turbolu V6'sı sayesinde saatte 350 km hız yapabiliyor. Ne var ki Ford GT'nin son LM özel sürümlerini sattı ve daha fazlasını üretmeyi planlamıyor. Eğer satın alamıyorsak bu listeye giremez, değil mi? Aynı şey Gordon Murray Automotive T50 için de geçerli. İkonik McLaren F1'in bu modern yorumu çok hızlı. Saatte 350 km hız yapabiliyor. Ancak 100 aracın tamamı satılmış durumda. Saatte 435 km hıza ulaşabilen bir başka otomobilde Pininfarina Battista. T50 gibi kükreyen doğal emişli bir V12 yerine bu 1900 beygir gücü üreten bir batarya ve 4 elektrik motoruyla çalışıyor. Ne yazık ki Pininfarina üretmeyi planladığı tüm otomobilleri çoktan sattı. Öte yandan Battista'daki motorlar ve bataryalar aslında başka bir otomobil üreticisinden geliyor ve o firma bundan daha da hızlı giden elektrikli hiper otomobiller üretiyor. Ayrıca bu araçlarından birini satın alabilirsiniz ve hangisi olduğunu biraz sonra anlatacağım. Muhtemelen zaten tahmin edersiniz, Lotus değil, 2000 beygir gücündeki Evija saatte 350 km hız yapabilmesine rağmen bu listede yer almıyor. Üretecekleri 130 aracın her birini yaklaşık 2 milyon sterline sattılar. Peki ya AMG One? Saatte 355 km hız yapan bu hibrit araç en hızlı Mercedes, ancak üretimi birçok kez ertelendi. Yine de satın alabileceğimiz bir tanesi olmalı, değil mi? Hayır, neredeyse 6 yıl önce çıkmasına rağmen Mercedes 275 adet aracı tanesi yaklaşık 2 milyon sterline kolayca sattı. Satın alabileceğiniz en hızlı Mercedes 4 kapılı AMG GT63S'tir. Standart versiyon ve E-Performans hibrit saatte 315 km hız yapabiliyor. Ancak bu listeye girmek için yeterince hızlı değil. Peki bu bizi nereye götürüyor? Endişelenmeyin. Hala satışta olan ve AMG'lerden çok daha hızlı olan pek çok araba var. Örneğin Aspark Owl. Bu Japon hiper otomobili de Battista gibi 4 elektrikli motora sahip ancak 2012 beygir gücü üretiyor. Bu da onu şimdiye kadar yapılmış en güçlü yol otomobillerinden biri yapıyor. Aynı zamanda şimdiye kadar yapılmış en alçak otomobillerden biri. Sadece 99 cm boyunda. Bu düşük sürtünmeli tasarım saatte 400 km hıza ulaşabileceği anlamına geliyor. Aspark bu araçlardan sadece 50 adet üretecek ve her biri 2,5 milyon pound'dan daha pahalı olacak.
Saatte 300 kilometreden fazla hız yapabilen çoğu araç iki kişiliktir. Ancak bu seferki öyle değil. Bu Koenigsegg Jesko Absolut, bu çılgın hibrit gerçekten satın alabileceğiniz en hızlı Koenigsegg. Koenigsegg, saatte 480 kilometreden fazla hız yapması beklenen Absolut da dahil olmak üzere Jesko'nun tüm versiyonları tükendi. Sınırlı sayıda üretilen CC850 de mevcut değil. Otomobil de o kadar çabuk satıldı ki Koenigsegg daha fazla müşterinin bu fırsatı kaçırmaması için orijinal üretim serisini 50'den 70'e çıkarmak zorunda kaldı. Elektrikli bir motor ve 2 litrelik turbo şarjlı 3 silindirli küçük bir motor kullanıyor. Koenigsegg'in yeni serbest valve teknolojisine sahip, yani hiç eksantrik mili yok. 600 beygir gücü üretiyor ve tüm bu gücü ön tekerleklere gönderiyor. Arka tekerlekler 500 beygir gücünde bir elektrik motoru tarafından ayrı ayrı tahrik ediliyor. Bu sistem Jesko Absolut'u saatte 249 milin üzerine çıkarmaya yetecek toplam 1700 beygir gücü üretiyor. 3 silindirli bir hibrit için hiç de fena değil.